Green Chef'ten herkese merhaba sevgili dostlar. Evet, bu Osiris diye var. T20'nin galiba kardeşi veya kız kardeşi bilmiyorum ama bir Osiris almak istiyorum. T20 ile aynı model tipi benziyor ama onu bir alalım, bir modifiye yapalım, sonra onun testini yapalım. Sonra videoyu yavaş yavaş sonlandırırız. Lüks kategoriden şurasıydı galiba, efsane arabalar diye geçiyor. Bir bakalım, şuraya bir tıkladığın zaman da, bir tık daha yaptığın zaman da PKC Progan T20 ile ama çok benzerlik var galiba Osiris'in ya. Bilmiyorum. Hani fiyat anlamda da birbirine yakın olduğundan dolayı bilmiyorum. Benziyor gibi geliyor bana. Bunu bir alalım sevgili dostlar. Evet, yeşil alalım ilk başta. Sonra zaten bir galeriyi, yani bir garajı komple yeşil yapacağım ve diğerleri sizin söyleyeceğiniz renkleri yapacağım ama bu nasıl olacak? Hani bir renk tonu söyleyeceksin veya krom yapacağım ama herkes krom yapmış. GTA'da onu çok görüyorum. Evet, buna 2010 dolar verelim. Ha, nereye yapsın diyor. Tabii ki Suite'ime yolla bunu. Lüks araba olduğu için ve 2 milyon dolarım bitti ve 5 milyon dolarım kaldı. Tamam, şimdi şunu bir arayalım. Kim arıyorduk? İlk başta motor şirketini arıyorduk galiba şöyle. Ve sonra şeye gidelim.
Morse Mutual, we're here to help.
Oo, bir de para istiyorsun. Vallahi ama 4640, 4687 dolar.
I think we can do that.
Okey, al bakayım hadi. Lan ne parasıymış bu ya. Garaja gönderecek derken bak. Bir gidelim alalım bakalım. Abi Zentorno kullanacağım, onu söyleyeyim. Zentorno'dan vazgeçmem. Çünkü bu arabanın sürüş şekli, o asfaltta duruş şekli falan gerçekten güzel. Nerede lan bizim? Bunların renkleri de yeşile boyayacağım zaten de değiştiriyorum bakıyorum diye. Hangi garajın ışıklandırması neye vuruyor ama yeşil daha çok güzel gösteriyor. Turuncuyu beğendiniz mi rengini? Şöyle bir yorumlayın arkadaşlar. Şunu da bir de rengi buldum ama kahverengi karışık bir şey. Abi işte bunu deli oluyorum ya. 50 kere ara bunu.
All Morse Mutual operators are on call right now. Please try again later.
Of. Boş muhabbet abi. Yemin ediyorum boş. Ya arkadaş 2 dakika alın getirin garaja koyun ya. İlla var ya böyle 2 saat şey yapıyorsunuz ya. Ve garajdan çıkıp arayacaksın ha. Böyle salakça uygulamaları var.
First off, my dad, I mean, he's really like big time, right? Major player, yeah.
Açın ulan açın.
All Mors Mutual operators are on call right now. Please try again later.
Hah, şükür. Şükür attı, şimdi garaja geldi araba. Hah, nereye atmış? Nereye atmış? Bak. Bir bakalım. T20'yi beğenmedim arkadaşlar. Söyleyeyim ama formalite olarak kalacak burada. Onu da söyleyeyim. Bakalım bu nasılmış? Arkası iyi gibi. Dur bakalım. Buna bir rüzgarlık taktığım zaman da Abi Zentorno'nun yerini tutan araba görmedim şu an ya. O iyi kaçıyor lan bu da. İyiymiş. Abi böyle makas atacaksın. Viraja girerken hemen duracak falan. Bilmiyorum. Bir bakalım nasıl olacak. 2 milyon dolar ya. Abi şu araba 2 milyon dolar ya. Şaka gibi. Abi Zentorno daha düşük. 700 bin dolar Zentorno. Bunun o da yemişi bu arabanın hızını ya. Şöyle bir bakalım sevgili dostlar. Hakikaten arabayı var ya, arabayı perte çıkardık gibi ama oy, oy, abi tutamıyorsun. Kontrol altına alamıyorsun. Problem gibi. Aynen. Şuradan girelim hemen. Şöyle yapalım. Şöyle de devam etsin bakalım.
What brings you in today?
Pegassi Osiris. Bakalım abi kaç dolar gitti?
You have any problems, you bring her back to me.
375 dolar. Evet. Kaçmış abi? 37.500 değil mi? Aynen. Bu kaçmış? 26.250. Bu değilmiş. Bir şey değilmiş. Buradan. Bu ne lan? Oo. Oo. Bu rüzgarlık galiba. Oo. Oo, şöyle olsun.
If that car was a woman, I'd guess her.
Ama bence şunu seçelim. En yüksek rüzgarlı alalım. Bunu seçelim. Tamam, çık. Bunu yükselt.
Is that street legal? Ah, who cares?
Bunu yükselt. Bu bomba abi. Bombaya hiç girmeyeyim. O sıkıntılı.
You got great taste.
Ha, şey bak, buradan rüzgarlık açılıyor. Aslında rüzgarlık motoru soğutmakla alakalı diye düşünüyorum. Onu da ekleyelim o zaman. Yok, bunu da ellemiyoruz. Şuradan en yükseğini alalım. Tamam. Kornaydı o. Şimdi burada led yapalım bunu.
Bir dakika. Tamam. Burada rengi yeşilse bunu da kırmızı yapsak. Mor da güzel oluyor. Mor yapalım. Ondan sonra buradan geri çıkalım tekrar. Şuradan. Tamam, bu bir şey değil galiba. Plaka. Free diyoruz. Bunu plaka ismini telefondan yazabiliyorsunuz arkadaşlar. O Free'yi indiriyorsunuz uygulamasını GTA'nın. Ve onu da yazabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Şimdi buradan Chrome, bende Chrome açılmadı arkadaşlar. Chrome bende açılması için 33 yarış kazanmam gerekiyor. Onu da birincilik yaparız. Acelesi yok. Şu renkler, güzel renkler de var ama turuncu çok güzel ha, değil mi? O turuncu bu arabaya gayet güzel yakıştı. Siyah yanları falan bayağı iyi oldu gibi geliyor. Evet, turuncu gayet iyi oldu ama şu an bu yeşilde kalsın. Yeşilde yanında sırıttığını düşünmüyorum açıkçası. Şöyle baktığım zaman da iyiymiş ya, bilmiyorum. Biraz şöyle dolaştıralım, bir şey yapalım. Ha buradan çıkma. Buradan çık, okey. Sat dediğim zaman da yarı fiyatına satıyorsun. Vay be, modifiye yap sonra. Bunu da alalım böyle. Yan spoiler diyor. Abo. Lan bunu taksak mı? Rüzgarlık aslında önemli arkadaşlar. Şey yapmayın. Hani bu rüzgarlık gerçekten önemli ama belki şunu hadi orta derece yapalım.
That's a beauty right there.
Takalım gitsin. 30.000 dolar daha verdik. Pası para veriyoruz daha. Turboyu da şimdi yapalım.
Try not to take flight.
Ondan sonra şurada teker galiba. Bunu aslında dur bak bir daha çıkalım. Sport takalım ya. En güzeli sport diye düşünüyorum. Bu araba için. Yok abi. Berbat. Bu arabayı uçurmam için ne takabilirim? Yok abi. Ya belki de değiştirebiliriz aslında. Ama şöyle yap. Krom yapalım.
Yani kromun anlamı yağmurda vesaire gibi paslanmaz. Jant paslanmaz ve kırılmaz. Kromun özelliği odur. Çarptığı zaman da jant gitmez ve kromlaştırırsan daha hızlı kaçar, kaçar değil de daha hızlı şey olur, güçlü olur anlamında söyleyeyim. Bu da enteresan bir jantmış ha. Vallahi neyse, bunu alalım şimdilik.
Now that's a custom job.
Ha, tamam. Tekeri de
These tires are hardcore.
alalım. Şu şey, ha. Ne oluyor abi, bu ne? Crave Smoking diyor. Bir dakika abi, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle yapsak mı ki? Nasıl yapsak? Şöyle yapsak olmuyor abi. Siyah cam. Aynen. Biz burada niye es geçtik? Onu düşünüyorum şimdi. Şuradan da şunu yapsak. Şuradan da şunu yapsak. Bir daha gir. Kol rengi seçemiyoruz. Bir sorry diyor. Chrome'da yapabilirsin diyor. Abi bir de yarış yapmadık. Onda hepsi açılmıyor. Tamam, bu kadar. Şimdi turbosunu falan yükselttik zaten. Bu da büyük ihtimal arabanın rengiyle alakalı. Tamam, çıkalım. Şimdi bir test etme zamanı ki yüzde kaç, hepsini açmadık. Bir de 50 yarış yaptıktan sonra yok. Jantlar çok kötü, farkındayım ama bu jantları denemek için aldım. Hani nasıl kaçıyor ve nasıl gidiyor diye. Bu arada arabanın tekerleklerini değiştirdiğiniz zaman, jantları değiştirdiğiniz zaman da farklı farklı performans tipleri alabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. Mesela aynı böyle viraja girerken araba savrulur, toparlanmıyor ya. O teker ve janttan alakalı. Onu çözmeniz için ilk başta belli jant tiplerini seçmeniz gerekiyor. Her arabanın jantı farklıdır arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Bu arada şuradan gidelim ya. Dur bir dakika, pardon pardon. Şurada bir dakika. Tamam. O kim la?
Abi kendime şey alayım hemen. Lavuğun biri şimdi beni... Hadi alamıyor musun? Hadi kaç o zaman. Fakire bak fakire. Gel hadi gel kaçalım şimdi sıkar bu. Daha o şeyle kamyonla falan beni yakalayamaz zaten de. Bilmiyorum şu an performansı güzel görebiliyorum gibi hissettim. Bilmiyorum şu an bakacağız. Hep beraber göreceğiz zaten. Ya da benim zaten kolda hani kullandığım zaman da hissettiriyor bu arabanın hani iyi olup kötü olduğunu hemen algılayabiliyorsunuz. Şu an gayet iyi gibi, iyi kaçıyor. Belki virajlarda böyle hani o makas atmalarla tekerlekle alakalı. Eğer araba çok kayıyorsa bil ki o arabanın tekeri değildir. Hani arabada böyle siz söyleyin, motorun gücü tekerle de stabil olması gerekiyor ki, ama şu an gayet iyi. Şuna bir makas attım. Attım vallahi makas attım ona. Güzel güzel. Şurada da videoyu yavaş yavaş sonlandıralım. Şurayı seviyorum ama bakayım bunu da yapabilecek miyim? Çok enteresan bir yer. Herkes <laughs> yapamayacak diye düşünüyorum derken yok. O köprüden arkadaş, o araba ne kadar? Şu köprüden zıplayıp taklatıp şu yola düşüyorsunuz. Bu yol değil, bir dahaki o ön yola düşüyorsunuz. Ay seni var ya seni. Ama araba sağlammış ya vallahi. Bayağı iyiymiş. Hop. İyiymiş bak. <laughs> Kendine geldi kendine. Vallahi kendine geldi. Evet sevgili dostlar, siz de arabayla baş başa bırakıyorum. Like atmayı, yorum yapmayı ve fikirlerinizi lütfen benimle paylaşmayı unutmayınız. Görüşmek dileğiyle.